Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python eğitim serimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdiye kadar birçok konu işledik. Toplamda yetmiş bir tane video olmuş. Burayı bir kesme noktası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Artık Python temel yapılarını yetmiş bir videoyla öğrenmiş olduk. Şimdi bundan sonraki konular biraz daha böyle spesifik olan konular ve daha böyle karmaşık gibi gözükse de aslında gerçekten çok önemli ve yapımı mantığını anladıktan sonra çok daha kolay olan yapılar arkadaşlar. Bugünkü konumuz JSON dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Nedir bu JSON? JavaScript Object Notation açılımı Türkçesine gelirsek de JavaScript'in bir nesne dönüşümü isimli bir yapı arkadaşlar. Bu yapı aslında özel bir veri yapısı. Sadece Python nezdinde değil, bütün programlama dillerinde kullanılan bir yapı. Adından da zaten anlaşılacağı gibi arkadaşlar JavaScript için geliştirilmiş olan bir yapı, ancak dediğim gibi tüm dillerde aktif olarak kullanılıyor. Kullanım alanlarına gelirsek hemen hemen her yerde kullanılıyor arkadaşlar JSON veri yapısı. Web'de, mobil uygulamalarda, masaüstü uygulamalarda uzatabilirsiniz bu şekilde. Peki görevi nedir bu JSON yapısının arkadaşlar? JSON yapısının görevi diller arasında ortak bir e, veri oluşturup bunları birbirleri arasında taşıma işlemini gören bir yapı arkadaşlar. Yani kısaca aslında iletişimi sağlayan bir yapı. Yani şöyle basit bir şekilde düşünebilirsek mesela bir e, Python üzerinden bir uygulama geliştirdiniz ve bu uygulamayı da e, bir web sitesine entegre etmek istiyorsunuz. Şimdi web sitesinin hazırlanışı muhtemelen yani bir H T M L ya da e, P H P gibi e, dillerle hazırlanır bir e, web sitesi. Bizim e, yaptığımız Python üzerinden yaptığımız bir uygulamayı web sitesine entegre edebilmek için sonuç olarak e, mesela P H P ile Python arasında bir iletişim bağının olması gerekiyor ki e, işlemleri birlikte yürütebilsinler. İşte JSON yapısı arkadaşlar bu işe yarıyor. E, temel yapıda aslında bir string yapıdır arkadaşlar. Bizdeki Python'daki e, dictionary yani sözlük yapısı gibi düşünün. Bir değer karşılığında ona karşılık gelen bir değeri içerisinde tutan bir yapı. Örnekle başlayalım isterseniz basit bir yapıyla. Mesela kendimize bir tane sözlük oluşturalım. Buna da bilgiler ismini verelim. Sözlük nasıldı? Bir süslü parantez biçiminde oluşturuluyordu. Mesela ad diyelim.
Ahmet. Şöyle bir tane de soyad bilgisi girelim. Hani sözlüklerde bir key bir de value değeri vardı. Tamamen onun üzerinden gidiyoruz. Soyadı Can olsun. Bir tane de yaş değeri girelim. Yaşı da yirmi iki değerinde olsun arkadaşlar. Şimdi bunu öncelikle bir type'ına bakalım. Ne tür bir yapı olduğunu birlikte görelim. Bu bir sözlük yapısıdır arkadaşlar. Sözlük sınıfından yani dictionary sınıfını burada oluşturmuş olduk. Bunun üzerinden bir bilgiye erişebilmem için arkadaşlar neler yapıyorduk? Biz print fonksiyonunun içerisine bilgiler isimli yapıyı çağırıp içerisinden bakın ad, soyad, yaş hangisini istersem o yapıyı çağırıyordum. Örneğin ad yapısını buradan çağıralım ve karşılığındaki değerin Ahmet olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi biz bu yapıyı farklı bir dile entegre etmek istersek dictionary yapısı muhtemelen başka bir yapı içerisinde çalışmayabilir. İşte bu noktada JSON dediğimiz bir string yapıya bunu dönüştüreceğiz ve daha sonra bu ifadeyle farklı programlarla arasında bir ilişki kurmaya çalışacağız. Şimdi string yapısı dediğim ifade neydi arkadaşlar? Aslında bir karakter yapısı. Şöyle etrafına üç tane tırnak atarsam ve bunun da tekrar type'ını yazdırırsam arkadaşlar bilgiler isimli sınıfım artık dictionary'den çıkıp bir string ifade oluyor. Şimdi JSON yazım dilinde de yine süslü parantezler mevcuttur. Bu yüzden biz bu ifadeyi bir string ifadeye aldık ve içerisinde de süslü parantezler mevcut olarak bıraktık arkadaşlar. String ifade içerisinde ben bilgiler üzerinden herhangi bir yapıyı istersem, örneğin ad yapısını istersem ve yazdırmaya çalışırsam arkadaşlar, bakın bana bir hatayla e, karşı karşıya bırakacak. İşte bundan dolayı JSON yapısına çevirip biz onun üzerinden işlem yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bunun için öncelikle bir JSON modülünü import edelim. Şöyle JSON yazdıktan sonra artık JSON yapısını import ettik arkadaşlar. Elimizde içerisinde bilgilerin bulunduğu normal şartlarda bir sözlük yapısı olması gerekirken bunu karakter olarak biriktiren bir e, bilgiler isimli objemiz bizim elimizde oluşturduğumuz yapı içerisinde. Peki biz JSON üzerinden bu yapıyı nasıl okuyacağız? Öncelikle onu öğrenelim arkadaşlar. Örneğin bilgi oku isimli bir değişken tanımlıyorum. Eşittir dedikten sonra arkadaşlar JSON ifadesini kullanıyorum ve JSON'ın içerisinde bulunan bir metot üzerinden okuma işlemini gerçekleştireceğim.
Bunun da adı arkadaşlar loads, yani yüklem, yükleme işlemi. Loads ifadesinin içerisine eğer bilgileri ben alırsam ve artık bilgi yapısını tekrar yazdıralım istiyorsanız type'ını bir, bir daha bir kontrol edelim. Şöyle type bilgiler ifadesini bir yazdıralım. Yine hala string bir ifadede ama içerisinden bilgi almaya çalışacağız birazdan. Çünkü bakın JSON kullanmadan içerisinden bilgi almaya çalıştığımızda hata döndürmüştü. Şimdi type'ı yine string olmasına rağmen bakın ben bunun içerisinden bu sefer yine bir bilgi almaya çalışacağım arkadaşlar. Mesela ad ismini almaya çalıştım ama bilgiler üzerinden değil, bilgile, bilgi oku üzerinden almam gerekiyor. Çünkü artık bilgiler isimli string ifadeyi bir JSON dosyasına çevirdim. Şuradan bilgiler kısmını sildikten sonra bilgi okunun içerisine ad değerini girersem çalıştırdığım zaman artık herhangi bir problem almadan çalıştırabiliyorum. JSON ifadeleri bu yüzden önemli arkadaşlar. İçerisinde bilgi barındıran yapıları bir JSON yapısına çevirdikten sonra artık onun üzerinde string ifade olmasına rağmen işlem yapabiliyorum ve üzerinden bilgileri ben istediğim şekilde çekme işlemi yapabiliyorum. Peki JSON türü yapısını arkadaşlar bir dosyada kayıtlı olan JSON'ı biz e, nasıl alacağız? Onu hemen size göstereyim. Örneğin buna benzer bir yapı arkadaşlar. Bu bir not defteri, bir JSON e, yapısı değil aslında. Yani e, dosya JSON dosyası değil. Onun uzantısı farklı. Ama içerisindeki değerler bir sözlük tipi gibi aslında. Ancak süslü parantezlerle birlikte bunların tamamı bir string yapı. Yani aslında JSON için e, uygulanabilir bir yapı. Burada bir isim bilgisi var, soy isim bilgisi var, yaş bilgisi var, işte bildiği dillerle ilgili bir bilgi var. Ondan sonra kişinin adresi var. E, bunlarla ilgili bir sürü bilgi var. Bu masa üstünde olan bir dosya arkadaşlar. Peki ben bu dosya içerisindeki string ifadeyi biraz önce yaptığım gibi e, yazdırabilmek için e, Python dilini nasıl çekeceğim? Ona öncelikle bir bakalım. Yine JSON import yapısını kullanıyorum. Daha sonra dosyaya erişmem lazım. With open ifadesinden sonra arkadaşlar geldim şuradan dosyanın hemen e, şeyini alalım, yolunu alalım. Şöyle şuradan kopyaladım. Geldim open içerisine şu slash'ları da düzeltelim.
JSON nokta T X T. Aslında bir T X T dosyası, dediğim gibi bir JSON dosyası değil bu. Ancak içerisindeki bilgiler bir string ifade olduğu için JSON'a çevrilebilir bir yapı. Bunu daha sonra arkadaşlar R ile okuma işlemine gidelim. Bir de encoding'den U T F sekiz ifadesini yerleştirelim. As dosya ismini verelim. Sonra bunu benim JSON yapısına tekrar çevirmem gerekiyor arkadaşlar. Bunun için çevir diye bir değişken tanımlıyorum. Eşittir dedikten sonra JSON nokta load. Bakın load ifadesi değil, load. Bir yerden dosyayı okumak istiyorsanız load ifadesini e, kullanmak zorundasınız. Load ifadesinin içerisine ben dosyayı alacağım. Yani şurada buradan gelen okuma içerisindeki, yani masa üstündeki JSON dosyasının içerisindeki bilgileri okumak için buradan dosyayı açtım okuma modülünde ve bunu JSON load metoduyla çevir diye bir değişkene atadım. Daha sonra print eğer çevir dersem arkadaşlar ve çağırırsam bakın bütün bilgiler artık bana bir sözlük tipinde geldi. Yani artık çevir üzerinden arkadaşlar ben mesela ne diyelim, dilleri almak istiyorum. Dosya içerisindeki diller isimli tanımı aldığımda bakın bütün bilgiler bir liste biçiminde bana dönmüş oluyor arkadaşlar. Buradaki yapı içerisinde tanımlandığı gibi. İsmi yine alabilirsiniz farklı bir şekilde. Şöyle isim derseniz de bu sefer isim yapısını okur ve Ahmet değerini bize döndürür arkadaşlar. Şimdi bir yerden JSON tipini alabildik. Bakın JSON dosyası değil bu arada, tekrar söylüyorum. JSON dosya yapısı biraz daha farklı bir yapı. Ee, JSON tipini, yani bir string tipinde JSON yapısını biz bir yerden load yapısıyla okuma işlemini gerçekleştirdik. Peki elimizdeki bir bilgiyi bir JSON yapısına atabilir miyiz? Hemen isterseniz ona da bakalım arkadaşlar. Şurayı tamamen silmeyelim de lazım olacak yerler var. Şöyle buradan başlayalım. Bilgiler isimli yine bir e, yapı oluşturuyorum. Bunun içerisine de arkadaşlar tekrar ne diyelim? Mesela ad ismini verelim. Diyelim ki adı Ahmet, virgül, soyad değerini veriyorum. Soyadı Can. Bir tane de yaş değeri verelim arkadaşlar. Şöyle yaş diyelim. Yaşı da otuz beş değeri gelsin.
Şunu süslü parantezi de burada kapatırsam kendime aslında bir sözlük yarattım burada, bu noktada. Şimdi bu sözlüğü ben bir JSON yapısında dosyaya atmak istiyorum. Geldim yine bunun için arkadaşlar çevir diye bir değişken tanımladım. Şurayı da silelim şöyle. Şuradan dizini alacağım da o yüzden masaüstü dizinini. Çevir diye e, yapıyı oluşturuyorum. JSON nokta arkadaşlar dumps ifadesi. Eğer bir dosyaya göndermek istiyorsanız dumps ifadesi neyi gönderecek? Yukarıdaki bilgiler isimli sözlük yapısını gönderecek arkadaşlar. Sonra geldim yine masa üstünde JSON iki diye bir dosya oluşturuyorum ve sıfırdan oluşturacağım için de bunu W modunda açtım. Yine as dosya yapısını arkadaşlar oluşturdum masa üstünde. Daha sonra diyorum ki JSON nokta dump. Bu sefer dumps değil dump ifadesi gönderme için yapacağım bu işlemi. Neyi gönderecek arkadaşlar? Çevir isimli değişkeni, yani şuradan JSON tipine çevrilmiş yapıyı nereye göndereceğim? Dosyaya göndereceğim. Şimdi bunu bir çalıştıralım arkadaşlar. Tamam, herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Masa üstüne geldiğimde bakın JSON iki diye bir dosya oluştu. İçerisine de baktığım zaman arkadaşlar bakın bir string ifade tırnak içi iş, işareti içerisinde yaptı bu işlemi ve bir süslü parantezle e, kendi aralarına bir slash ifadesi yerleştirerek bir ad Ahmet, soyad Can, yaş otuz beş şeklinde bir bilgi oluşturmuş oldu arkadaşlar. E, şimdi muhtemelen bir şeyler havada kaldı. Onun da farkındayım. Ee, bununla ilgili daha geniş bir örnek yapmam gerekiyor. Ee, o yüzden şimdilik buraya kadar bilin arkadaşlar. İnternetten de yine araştırabilirsiniz JSON, Python'daki JSON yapılarını. Ee, buradaki ana hatları bilelim şimdilik. Ee, bir sonraki videoda da e, bir JSON dosyası yaratırız. Ee, bir, bir şeyler kurgularız. Bir işlemler yaparız arkadaşlar. E, hatta ilerleyen süreçlerde JSON üzerinden, yani JSON yapısını kullanarak internetten veri çekme işlemini de gerçekleştireceğiz. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar JSON yapısı aslında programlar arasında bir taşıyıcı yapı olarak gözüküyor. Yani oluşturduğumuz bir yapı arkadaşlar, biz şu anda bir taşıma işlemi yapmadık ama bir JSON yapısına nasıl çevrilir, nasıl bir text dosyasına yazılır, nasıl bir string ifade başka bir dosyadan okunur, Python diline getirilir. Bunlarla ilgili kısa bir bilgi vermeye çalıştım sizlere. Bir sonraki videoda daha böyle geniş kapsamlı bir örnek yaptığımızda daha böyle kafanıza oturacağına eminim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.